Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Alkışlar Sarı Güle. İktidar medyasının yorumcularına şaşırıyorum, biçareler, Muharrem İnce'yi parlatmak için kendilerini helak ediyorlar. Bu kadar çırpınmaları, emrin yüksek yerden mi geldiğini gösteriyor, bilemiyorum. Amaçları, Muharrem İnce'ye gaz verip, Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünü kesmek. Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimlerine gidiyoruz. Ya bu en kavgacı, ağzı en bozuk, en müsrif, milli ve manevi değerlerin içini boşaltan, en kutuplaştırıcı, başarısız yönetimden kurtulacağız ya da padişahlıktan bile daha kötü olan tek adam sisteminin baskısı altında ezilmeye devam edeceğiz. Böyle bir ortamda CHP kökenli Muharrem İnce iktidarın değirmenine nasıl su taşıyor anlamak mümkün değil. Ortada bilmediğimiz bir şeyler mi var? 14 Mayıs'ta oylanacak olan sistemdir. Bu sistemin 4-5 yılda yarattığı perişanlık ortada. Hukuksuzluk, fukaralık, yokluk insanlarımızı inletiyor. 14 Mayıs'ta bu baskıcı yönetim tarzından kurtulma şansımız var. Tabii ki, Muharrem İnce gibi, oyları bölmek isteyen tüm bölücüleri yenip, onları tarihin çöplüğüne atmak şartıyla. Bu yazının başlığını, alkışlar Mustafa Sarıgül'e, diye koydum. Neden? Türkiye Değişim Partisi, TDP, Genel Başkanı Sarıgül, 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Perşembe günü kendisine yaptığı ziyaretten sonra, yurdunu ve ulusunu seven bir siyaset adamı olarak, Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini, açıkladı. Mustafa Sarıgül şöyle dedi, İnanıyorum ki, Türkiye'mizi demokratik parlamenter sisteme geçirecek en doğru aday Kılıçdaroğlu'dur. İnanıyorum ki, Türkiye'mizi raylarına oturtacak aday Kılıçdaroğlu'dur. Sorumluluğumuzun farkındayız bugünler birleşme günü, 13. Cumhurbaşkanımız, yolunuz açık olsun, Allah'ım her zaman sizi korusun. Ne güzel sözler bunlar. Sarıgül de Muharrem İnce gibi CHP'den koparak partisini kurdu. Sarıgül de Muharrem İnce gibi altılı masaya davet edilmedi. Fakat o bunu mesele yapmadı. Ülke ve ulus sevgisi ağır bastığı için söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedi. Mustafa Sarıgül'ün kişisel çıkarlarını düşünmeyip Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı alması Muharrem İnce'ye ince bir ders alır mı bilmem. Bir bölen, olarak tarihe geçmeyi mi tercih eder, artık o kendi bileceği iş. İnce Bey, birkaç puan alıp oyları bölebilir ama kendisinin kazanma şansı kesinlikle sıfır. Ne yazık ki, yurt sevgisiyle değil, intikam duygularıyla hareket ediyor. Vefasını sevsinler. Okurlarımdan gelen tepki mesajlarından çıkardığım sonuç şu. Muharrem İnce kazanmak için değil, başkasına kazandırmak için Cumhurbaşkanı adayı oldu. Böyle düşünenler haksız da sayılmazlar. 2018 yılında CHP'den Cumhurbaşkanı adayı olarak seçime giren Muharrem İnce, o dönemde Fox TV'de görevli olan Fatih Portakal'ın konuğu olarak programa katılmıştı. Şimdi sizlere o söyleşiden ilginç bir bölüm nakledeceğim. Okuyun ve lütfen kararı kendiniz verin. Muharrem İnce, Fatih Portakal'a Kılıçdaroğlu'ndan bahsederek şöyle diyor: "Ola ki kazanamadım. Sayın Genel Başkanım bana, danışman ol, derse danışmanı olurum, yardımcı ol, derse yardımcısı olurum. Asla karşısında aday olmam, asla. Kılıçdaroğlu, ona karşı parti başkanlığına aday olan bir kişiyi cumhurbaşkanı adayı yapmışsa, ben vefalı bir insanımdır. Yanlışlarını söylerim ama kendisiyle böyle bir yarışa bir daha asla girmem. Karşı karşıya gelmem. O, Bifani'nin, kolay kolay yapamayacağı bir şeyi yaptı. Bana bunu yapan birinin karşısına geçmem. Sayın Kılıçdaroğlu'na haksızlık yapmam. Ben vefalı bir insanım. Helal olsun. İyi ki, vefalı insanmış. Beş yıl önce söylediği bu sözleri yaladı yuttu. Bir daha asla karşısına çıkmam dediği Kılıçdaroğlu'nun karşısında aday oldu. Şimdi onun kaybetmesi için elinden geleni ardına koymuyor. Vefasını sevsinler. Bu yazı Rahmi Turan'ın 8 Nisan 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.